Ben Kenan Baytaş, BOSAD Boya, Boyacılar Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda yüz kırk iki yıllık Melbourne Boya Sanayi'nin de yönetim kurulu başkanıyım. Efendim, e, boya Türkiye'de aşağı yukarı üç yüz tane civarında boya sektörü var. Bunun yüzde otuzu o, orta ve büyük ve orta firmalar, diğer daha ufak firmalar. E, bu sektör olarak da toplam bizde de dernek olarak şu anda bunların içinde yüz on yüz yirmi civarında e, üye, üye vardır. İşte biz de diğer arkadaşlara da üye katıp bu boya sektörünü nasıl geliştiririz el birliğiyle. Mesela bunun örneğini gördüm. Bugün ben e, e, bugünkü fuarda mesela fuarı gördüm. Hakikaten onu duydum. Çok güzel bir katılım var daha ilk gün olmasına rağmen. Biz boya sektörünü el birliğiyle Avrupa ve dünya standartlarının üstüne çıkarmaya çalışıyoruz. Türkiye'de şu anda beşinci sırada Avrupa'da. Biz dördüncü sırada olmaya uğraşıyoruz. Bunun için el birliğiyle, regülasyonlarla beraber her elimize ne gelir BOSAD olarak, dernek olarak e, ve bir üye olalım, üyelerimizle beraber ortak olarak el birliğiyle bunu bu hale getireceğiz inşallah. Boya sektörü aşağı yukarı e, bu sene yüzde on beş civarında bir büyüme bekleme diyor, bekliyoruz. E, boya sektörü bir milyon ton civarında bir üretimi var ve bu milyon tonla aşağı yukarı dünya pazarının tüket pazarının yüzde ikisini içine girmektedir. İnşallah bunu daha da yukarı getirmeye çalışıyoruz. Bu ve aşağı yukarı normal ciromuz da ihracatımız iki yüz ülkeye kadar bir ihracatımız var. Bunun da aşağı yukarı ihracatımız da normal şartlarda toplam e, kimya ihracatı bilenin yüzde beşini teşkil ediyor. Yani bir milyon, bir buçuk milyon dolar ihracatımız var boya sektörünün ve ham maddelerin, boya ham maddelerin. Buna karşılık kimya sektörünün ihracatı otuz buçuk milyon, aşağı yukarı yüzde beşini tekabül ediyor. E, boya sektörü çok güzel bir konu aslında. Boya sektörünü biz elimizden geleni dernek ve üye arkadaşlar gelişmesini sağlıyor ama ne, ne yazık ki bazı problemlerimizi yaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi bizim boya sektörünün ham maddesinin yüzde yetmişi dışarıda gelmektedir. İkinci bir konu bilhassa vasıflı işçi, beyaz yaka ve mavi yakalar bulmaktan zorlanıyoruz. İkinci, ikinci konu, üçüncü konu özür dilerim. Üçüncü konuda maalesef finansman zorluğu çekiyoruz. Ve bundan dolayı bugün bugün yüzde altmış, altmış beş faizle, altmış iki faizle hiçbir sektör, bırakın boya sektörü, hiçbir sektörün ayakta kala, uzun vadede ayakta kalamaz. Ayrıca biz boya, e, bizim sektörümüz olarak bir de ikinci bir şey var. Vadelerimiz çok uzun. beş altı ay vadeyle biz ham maddeyi dışarıdan ithala bağlı olduğu için onları biz peşin alıyoruz. Fakat satarken altı ayla vadeyle satıyor. Bu büyük bir finansman ihtiyacı gide, lazım, ihtiyacı duyuyor. Onun için şu anda boya sektörü biraz zor değil de zor demeyeyim de gelişmesi için yardıma ihtiyacı var. Finansmana. Biz bu e, iklim değişikliği ile ilgili K K kırk ve şeyle biz bunu benimsedik. Bu K K kırk ile bir heyet kurduk. Bu heyette kırk kişilik bir heyet. Diğer bütün teknik e, bu konuda uzman insanlarla bizim dernekte başkanlığında e, oturumlar yaptık ve geliş yaptık ve sonuçta K K ilgili bir rapor hazırladık. Kitapçık halinde bunu Çevre Bakanlığı'na gönderdik. Çevre Bakanı bu raporumuzu da benimsedi. Biz çalışma yine devam edeceğiz. Maalesef bu biliyorsunuz iki bin yirmi altıdan sonra iki bin otuza kadar uzatıldı. O, buna rağmen bu uzatmayı beklemeden çalışıyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Şimdi boya teknolojinin demin onu söyledim, demin şeyde Dünya Boyalar Birliği Başkanı da bu konuya oradaysanız değindi. Bu boya sektörünü bilhassa çevreyi, çevreye, denize ve kirleten bir sektör olarak görme, görmektedir. Ben ona katılmıyorum. Tedbir alındığı takdirde, bunlar usulü yapıldığı takdirde bunlar kirliliğini öyle bir olay olmaz. Ve bunu da Avrupa Birliği yavaş yavaş bunu çözmeye başladı. Hatta biz bu konuda da İngiltere ile ortak bir işbirliğimiz var. Bay Tom ve Federal, bu Dünya Boya Birliği Başkanı'yla. Onlar da aynı şekilde çalışıyor. Biz şimdi bu şeyde bir tek şu anda en büyük sorunumuz deniz boyalarında bir sorun vardı. Onu çözmeye çalışıyoruz. Ee, Sağlık Bakanlığı'yla, e, Halk Sağlığı e, Daire Başkanı'yla, Genel Müdürümüzle onunla bir görüştük. Onlarla biz önemli ne gibi tedbirler alacağımızı, ne gibi çalışma yapacağımızı anlattık. Bu en kısa zamanda bunu da halledeceğiz. Ve büyük bir başarı bu olacak bizim için. O konuya değindim zaten. Boya sektörünün yüzde yetmişi ama yani yüz kilo bir boya yaparsan yetmişi ithalat. Yani ithalat dayalı bir sektör olduğu için kurlar arttığı zaman sektör etkileniyor. Bu büyük bir etkileniyor. Ama ihracatta kurlar artması ihracata faydamız oluyor. Ee, bu yönde. Şey bakımdan, e, ihracat bakımdan, ihracat bugün iki yüz ülkeye kadar bir ihracatımız var. Şu anda iyi gidiyor. Fakat Rusya'ya ihracatımızda bazen problemler yaşıyoruz. Çünkü paranın gelmesinde zorlanıyoruz. Onun biraz zor şu anda geliyor. İşte onu da inşallah aşacağız kısa zamanda. Ve şu anda boya sektörü ihracatı aşağı yukarı dediğim gibi bir ham, boya ve ham maddeleri. Bir buçuk milyon dolar civarında. Efendim e, bu fuarda e, oldukça hiçbir yerimiz kalmadı. Erken kapandı. İlgi fazlaydı bu fuara. Bu fuarımız hakikaten başarılı. Hatta geçen sene Mart e, ayında, geçen sene ayında kongre yaptık. Kongre tarihte bin yedi yüz elli kişi bu kongreye katıldı ve e, tarihte böyle bir kongreye katılım sayısı olmamıştı. Burada da kongrenin, burada da aynı şekilde e, biz burada gördüğüm kadar daha ilk gün ve hakikaten ilgi ve alakayı görüyorum ve çok sevindim buna. Büyük bir başarı bu. Ve diğer diğer ben diğer bunlar isim vermeyeyim. Ee, diğer e, bize bağlı da olsa bir kısmı diğer şeyler fuarlara da gittim. O kadar mesela geçen bir hafta on gün önce Almanya'da bir fuar vardı. Farbe diye boya ve ile ilgili hiç bu kadar ilgi yoktu. Çok azdı. Bu da çok fazla. Bu da herhalde biraz da Orta Doğu'ya yakın olmamız, e, o da çok büyük etki, Uzak Doğu'ya yakın olmamız, ortada olmamız stratejik bakımdan o büyük bir ilgi duyuyoruz gibi geldi bana.